Jandarma 4 ayrı adrese drone destekli uyuşturucu operasyonu düzenledi. 4 kişi gözaltına alındı. Malatya İl Jandarma Komutanlığı görevlilerince yapılan istihbari çalışmalar neticesinde Yazıhan'da ikamet eden 4 şahsın uyuşturucu madde ticareti yaptığı bilgisine ulaşıldı. Yazıhan ilçesi Gövük, Doğuş, Yeni ve Gayret mahallelerinde şahısların ev ve eklentilerinde drone destekli uyuşturucuya hassas köpekler vasıtasıyla arama yapıldı. Yapılan aramada 4 kilo 389 gram esrar, 1 adet kuru sıkı tabanca ve uyuşturucu madde tartımında kullanılan 1 adet hassas terazi ele geçirildi. 4 şahsın gözaltına alındığı olayla ilgili tahkikatın sürdüğü kaydedildi.